Merhaba sevgili gençler. Milli Edebiyat, zevk ve anlayışını sürdüren şiir konusunun bir diğer alt başlığı, son alt başlığıyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, bu konudaki son başlığımız Hisarcılar. Hisarcılar 1950 yılında ortaya çıkmış bir topluluk. Beş hececiler gibi bir topluluk değil aslında. Çünkü Hisarcılar belli bir dergi etrafında toplanıyorlar. Tıpkı Yedi Meşaleciler gibi bir dergi etrafında toplanmışlar. Hemen bakalım. 1950 ile 80 yılları arasında aralıklarla çıkan Hisar dergisinin etrafında toplanıyorlar. Arkadaşlar aslında bu Hisar dergisinden önce de bu isimler yine milli zevk ve anlayışı sürdüren şairlerdi. Ve hatırlarsanız Çınaraltı Dergisi etrafında birleşmişlerdi. Çınaraltı dergisinde Yusuf Ziya Ortaç'ın çıkarmış olduğunu hatırlatalım. Milli ve manevi değerlere bağlı sanatçılar arkadaşlar. Yani milli edebiyat zevk ve anlayışına yakın isimler bu isimler yine. Batıya karşı yerli değerleri savunuyorlar. Genel görüşlerine geçmeden önce arkadaşlar çok kısa şunu söyleyeyim. Hisarcılar 26 Aralık 1966'da Ankara Radyosu'nda hazırlanan Radyoda Hisar Saati programında kendi fikirlerini açıklıyorlar. Bu ilkeler daha sonra yine Hisar Dergisi'nin 113 ve 114. sayılarında da Hisarcıların bildirisi olarak 4 madde halinde yayımlanıyor. Hisar Dergisi etrafında toplanan topluluğun görüşleri yaklaşık 16 yıl sonra tam olarak şekillenip açıklanıyor diyebiliriz. Hemen bakalım o görüşlerde neler var. Sanat yeni, daima yeni ve milli olmalıdır. Görüşlerden birisi bu arkadaşlar. Aslında burada iki görüşü birleştirmiş föyümüz. Sanatçı yeniliğe açık olmalı ve milli olmalıdır diyor sanat. Sanatçının dili yaşayan dil olmalıdır. Arkadaşlar bu maddeyle şunu söyleyelim. Öz Türkçe'ye karşılar. Hatırlarsanız öz Türkçe anlayışı da vardı Milli Edebiyat döneminde. Öz Türkçe anlayışına karşılar. Türkçe'ye karşı değiller. Kesinlikle Türkçeyi sevip Türkçeyi geliştirmeye çalışıyorlar. Fakat yaşayan Türkçeyi geliştirmeye çalışıyorlar. Yaşamayan, artık kullanılmayan öz Türkçe kelimelere karşılar. Bir diğer maddemiz, aslında dördüncü maddemiz, sanatçı bağımsız olmalıdır. Sanatta ideoloji çok fazla olmamalıdır. Sanatçı bir şeylerin propagandasını yapmamalıdır diyorlar. Bir de arkadaşlar garip şiirinin geleneği reddetmesine karşılar. Hisarcılar gelenekten faydalanıyorlar çünkü. Bununla beraber yine ikinci yeni şiirinin de uydurma sözcükleri kullanmasına, bununla beraber büyük küçük harf kurallarını yine garipçilerin hiçe saymalarına, noktalama işaretlerini kullanmamalarına karşılar arkadaşlar. Baktığınız zaman Hisarcıların geleneğe bağlı fakat yeniliğe de açık bir topluluk olduğunu söyleyebiliriz.
Genel özellikleri olarak bir iki madde daha ekleyeyim. Siz de lütfen not edin. Öncelikle şunu söyleyelim. Ölçü konusunda özgürler fakat hem hece ölçüsünü kullanıyorlar bu bağlamda, hem aruz ölçüsünü kullanıyorlar, hem de serbest ölçüyü kullanıyorlar. Yani ölçü konusunda bağımsızlar. Yine yabancı dillerden alınan Türkçe karşılığı olmayan kelimeleri kullanmayı tavsiye ediyorlar. Çünkü Türkçesi yok. Uydurma kelime olmasın diyorlar. Yabancı dildeki hali kullanılsın diyorlar. Uydurma sözcüklere karşılar arkadaşlar. Halkın günlük konuştuğu dili konuşmaya çalışıyorlar. Zaten bu az önce bahsettiğimiz bir özellikti. Bir de her konunun şiirde işlenebileceğini, şiirin biçim ve içerik olarak sınırlandırılmaması gerektiğini savunuyorlar. Hisarcıların genel ilkelerine baktığımızda milli edebiyatın biraz daha aslında modernleşmiş halidir diyebiliriz ilkeler olarak. Özellikle ölçü konusunda ve Türkçe konusunda biraz daha modern bir anlayışa sahipler. Hemen sanatçılarına bakmaya başlayalım arkadaşlar. Hisarcılarda kimler varmış? Yavuz Bülent Bakiler'le başlıyoruz. Aslında derginin kurucu kadrosu içinde yok Yavuz Bülent Bakiler. Kurucu kadrosundan da bahsederiz. Hukuk fakültesini bitiriyor. Hisar dergisi şairleri arasında yer alıyor. Anadolu'yu, Anadolu insanının şiirlerinde sıklıkla işliyor. Bunlar hep genel özellikleri. Diğerlerinde de ortak olan özellikleri. Milli ve manevi değerler, sade bir dil, doğal bir dil, açık ve akıcı bir üslubu var. Türklere, İslam'a, Anadolu'ya dönük şiirleri, sevgisini şiirlerinde kaynaştırmış bir isim. Geleneksel şiirin öz şekil ve özelliklerini kendisi yorumlayarak doğal bir lirizm, coşku ve mistik bir hava yakalamıştır. Demek ki Yavuz Bülent Bakiler deyince aklımıza şunlar gelecek. Anadolu'yu anlatıyor. Sade bir dili var. Açık, akıcı bir üslubu var. Milli ve manevi değerlere bağlı. Bütün bu özelliklerine baktığımızda milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren diğer şairlerle ortak olduğunu görüyoruz. Fakat üslup olarak gerçekten başarılı bir şair. Geçtiğimiz yıl hayatını kaybetti Yavuz Bülent Bakiler. Ben üniversite yıllarımda kendisiyle tanıştım ve kendi yorumuyla şiirlerini dinleme ne diyelim şansına da vakıf oldum. Çok önemli bir şairimizdi. Devam edelim. Hemen eserlerine bakalım Yavuz Bülent Bakiler'in. Evet, Yalnızlık ünlü eserlerinden birisi. Duvak. Seninle şiiri özellikle arkadaşlar. Seninle bir yağmur başlıyor iplik iplik, bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar konuyor omuzlarıma, gözlerin İstanbul oluyor birden diye başlayan çok güzel bir şiiriydi. Harman şiiri, Bir gün baksam ki gelmişsin yine çok meşhur bir şiiridir. Daha pek çok şiiri var. Yavuz Bülent Bakiler önemli bir şairimiz. Üsküp'ten Kosova'ya, Türkistan, Türkistan bunlar gezi yazarı arkadaşlar. Kendisinin Türkçü bir şair olduğunu, aynı zamanda İslamcı anlayışa da sahip olduğunu söyleyelim. Yani Türkçü İslamcı bir anlayışı var diyebiliriz.
İnceleme türünde çok fazla eseri var arkadaşlar. Türk dünyasının büyük isimlerinden bahsetmiş. Yavuz Bülent Bakiler'le ilgili bunları söyleyebiliriz. İlhan Geçer arkadaşlar, Kahverengi Gözlerin şiiri çok önemli. Şairimizin de aynı zamanda ilk şiiri bu şiiri. Hisar Dergisi'nin kurucu kadrosunda yer alıyor arkadaşlar. En önemli isimlerden birisi İlhan Geçer. Şiir ve eleştirilerini de yine bu dergide yayımlıyor. Şiirlerinde hece ölçüsünü ve serbest vezni, serbest ölçüyü kullanıyor. Yani bu konuda özgür. Hüzün ağırlıklı şiirleri var, duygusal şiirleri var. Milli değerleri yansıtıyor diğerlerinde olduğu gibi. Şiirlerin çoğu bestelenmiştir arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım İlhan Geçer'in ünlü şiirlerine. Büyüyen Eller, Belki, Yeşil Çağ, buraya Bir Bulut Geçti'yi ekleyebiliriz arkadaşlar. Özlem Rıhtımı, Hüzzam Beste. Evet, Bir Bulut Geçti, Özlem Rıhtımı, Hüzzam Beste. Yine ünlü şiirleridir İlhan Geçer'in. Hemen Mehmet Çınarlı ile devam ediyoruz. Mehmet Çınarlı da İlhan Geçer'le birlikte Hisar Dergisi'nin kurucu kadrosunda yer alıyor. Geleneğe bağlı bir şair. Hem aruz ölçüsünü hem de hece ölçüsünü kullanmış arkadaşlar. Şiirlerinde de yine hem bireysel hem toplumsal yanlar olduğunu görebiliyoruz. Yine diğer şairlerimiz gibi milli ve manevi değerlere önem veren bir isim. Dilde sadeleşmenin uyduruk yapmacık Türkçe sözcüklerle gerçekleşmeyeceğini savunuyor. Bu özellik zaten Hisarcıların savunduğu bir özellikti genel olarak. Neoklasik bir anlayışı var arkadaşlar. Ne demek neoklasik? Yani hem klasiğe, geçmişe bağlı hem de neo yeni anlayışa bağlı bir isimdir. Pek çok türde eser vermiş. Deneme ve düz yazı türlerinde de eserleri var Mehmet Çınarlı'nın. Hemen ünlü eserlerine şöyle bir bakalım. Öncelikle burada yer almıyor arkadaşlar. Sonbahar Duyguları şiiri var. Önemli bir şiir Sonbahar Duyguları. Onun adını duyuran şiirlerden birisidir. Üniversite yıllarında bu şiiriyle ödül alıyor. Sonbahar Duyguları şiiriyle. Güneş Rengi Kadehlerle önemli bir eseri. Gerçek Hayali Aşk'ta önemli bir eseri. Burada Bir Yeni Dünya Kurmuşum ya da Yeni Bir Dünya Kurmuşum eseri. Bir Yeni Dünya Kurmuşum eseri ödüllü. Bu yönüyle önemli arkadaşlar. Önemli bir eseri. Zaman Perdesi, Güzelliklere Doymam yine diğer eserleri. Denemeleri var, otobiyografisi var ve hatıra türünde de eseri var. Mehmet Çınarlı'nın Bir Yeni Dünya Kurmuşum ve Sonbahar Duygularını unutmayalım arkadaşlar. Evet, Gültekin Samanoğlu ile devam ediyoruz. Gültekin Samanoğlu arkadaşlar O Kadın şiiriyle Çınaraltı dergisinde yayımlanıyor ve böylece tanınmaya başlıyor. 1959 yılında Hisar dergisine katılıyor arkadaşlar. Diğerlerinden biraz daha sonra katılmış bir isim.
Genel olarak baktığımızda özellikleri diğerleriyle aynı. Memleket şiirleri, mutluluk şiirleri, çocuk, aile, aşk şiirleri, sevgi şiirleri yazıyor. Günümüz Türkçesiyle şiirler kaleme alıyor. O dönemin tabi Türkçesiyle aynı zamanda. Hece ölçüsünde yaptığı değişikliklerle heceye yeni bir ahenk kazandırıyor. Bu özellikler hep ortak özellikler. Pek çok isimden etkilenmiş. Yahya Kemal'den, Cahit Sıtkı'dan, Kemalettin Kamu'dan, Beş Hececiler'den etkilenmiş ve kendine bir şiir üslubu ortaya çıkarmış. Yahya Kemal'den çok etkilendiğini söyleyebiliriz. Çünkü onun kökü mazide olan ati, yani kökü geçmişte olan geleceğe yönelik bir şair olduğunu söylemişti. Aynı felsefeyle çağdaş ve milli şiirler sunmaya çalışmış bir isimdir. Pek çok edebi kaynaktan faydalanmıştır. Gültekin Samanoğlu'nun da özellikle Uzun Vuran Gölge adlı eseri ödül kazandığı için önemli bir eseri arkadaşlar. Uzun Vuran Gölge ile beraber Alacakaranlık yine kendisinin şiirlerini topladığı bir diğer eseri. Bu iki eserini unutmayalım arkadaşlar. Evet, Munis Faik Ozansoy bir diğer şairimiz. Arkadaşlar Munis Faik Ozansoy sanatçı bir aileden geliyor. Hepimizin çok iyi tanıdığı Fecrati döneminden bildiğimiz Faik Ali Ozansoy'un oğludur. Yine Süleyman Nazif'in de yeğenidir. Servet Fünun sanatçısı Süleyman Nazif'in. Babasıyla birlikte, Faik Ali Ozansoy ile birlikte Marmara adlı bir dergi çıkardığını biliyoruz biz Munis Faik Ozansoy'un. Şiirlerinde genellikle aruz ölçüsünü tercih ediyor. O babasından gelen etkinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Bununla birlikte modern Türk şiirinin halk ve divan şiiriyle birleşerek ortaya çıkması gerektiğini düşünüyor. Bu şekilde ortaya çıkacağını söylüyor. İlk şiir kitabı arkadaşlar Büyük Mabedin Eşiğinde. Bu önemli bir eseri Büyük Mabedin Eşiğinde. Daha sonra Hayal Ettiğim Gibi gibi eserlerinde bu iki kitabında izlenimci bir anlayışı var. Yani empresyonist bir anlayışı var. Bu yönüyle bildiğiniz gibi edebiyatımızda empresyonizmin temsilcisi Ahmet Haşim'di. Biraz ondan etkilendiğini söyleyebiliriz. Doğadaki unsurların hayal dünyasında yarattığı izlenimleri aktarıyor Munis Faik Ozansoy. Bununla beraber arkadaşlar daha sonra şiirlerinde bir tablo çizermiş gibi betimliyor. Burada belki biraz Parnasizmin etkisinden söz edebiliriz. Ama empresyonist olduğu için hayal dünyasıyla birleştiriyor. Parnasizmdeki gibi realist değil, hayal dünyasını işin içine katıyor. Şiirlerinde yine akşamın gölgeli görüntüsünü, ışığın eşyayı belirsizleştiren yarı aydınlığını anlatıyor ki bu yönüyle de hatırlarsınız Ahmet Haşim'e yine yakın duran bir isim. Bununla beraber Yahya Kemal'in de etkisinde kaldığını söyleyebiliriz. Munis Faik Ozansoy sanatçı bir aileden geliyor dedik. Aruz ölçüsünü şiirlerinde kullanmış. Birazcık izlenimci anlayışın etkisinde kalmış diyebiliriz.
Evet, Büyük Mabedin Eşiğinde arkadaşlar, unutmayalım bu eserini, önemli bir eser. Yine hayal ettiğim gibi önemli bir eseri kendisinin. Denemesi var. Medea adında manzum bir trajedisi var. Devam ediyoruz. Son ismimiz Mustafa Necati Karaer arkadaşlar. Mustafa Necati Karaer de yine İlhan Geçer gibi, Mehmet Çınarlı gibi derginin kurucu kadrosunda yer alan bir isim arkadaşlar. İlk şiirlerinde yine halk şiirinin etkisini görüyoruz. Daha sonradan kendi şiir anlayışını oluşturan bir isimdir. Bununla beraber yalnızlık, can sıkıntısı, hüzün, korku, ölüm gibi temalar onun eserlerinde sıklıkla karşımıza çıkıyor. Çocukluk ve gençlik yıllarını hikaye ve masal atmosferinin hakim olduğu bir çevrede geçiriyor ve edebi faaliyetlerinde de bunun zengin ve köklü bir kaynak olduğunu görüyoruz. Zengin bir hayal dünyası var o çocukluk yıllarının etkisiyle. Kerem ile Aslı adlı bir şiir kitabı var ve bu şiir kitabıyla yılın şairi seçiliyor arkadaşlar. Bu yönüyle önemli bir isim. Yine şiirlerinde hem serbest ölçüyü hem de hece ölçüsünü kullandığını ekleyelim arkadaşlar. Hece ve serbest ölçüyü beraber kullanıyor Mustafa Necati Karaer. Evet, Kerem ile Aslı şiir kitabını unutmayalım. Sevmek Varken, Kuşlar ve İnsanlar, Güvercin Uçurmak ve Kerem ile Aslı en önemli şiirleri. Karacaoğlan üzerine bir incelemesi var. İlk döneminde halk şiirinden etkilendiğini söylemiştik zaten arkadaşlar. Böylece biz Hisarcıları bitirmiş oluyoruz. Bununla birlikte arkadaşlar bu Hisarcılar arasında bir önceki dersimizde bahsettik. Milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenlerden Bekir Sıtkı Erdoğan'dan bahsetmiştik. Hatırlarsanız 50. Yıl Marşı'nı ve Kışlada Bahar şiirini yazan kişiydi. Bekir Sıtkı Erdoğan da birçok kaynakta Hisarcılar arasında geçer. O da Hisar dergisinde yazmış isimlerden birisidir. Niyazi Yıldırım Genç Osmanoğlu, hatırlarsanız Nihal Atsız'dan etkilenen Türkçü, milliyetçi şairimizdi. O da bir dönem Hisar dergisinin içinde yer alıyor. Yahya Akengin var. Henüz bahsetmedik ondan. Yahya Akengin de yine Hisar dergisinde yazmış isimlerden birisidir arkadaşlar. Çok kısa Yahya Akengin'le ilgili bir iki bilgi vereyim. Çağ Sürgünü ve Hicret Duyguları. Çağ Sürgünü bir de Hicret Duyguları adlı şiir kitapları var. Bu şiir kitapları ödül alıyor arkadaşlar. Bu yönüyle önemli. Yine halk edebiyatıyla serbest şiiri birleştirmiş bir isim. Diğer şairlerimizde gördüğümüz gibi Oğuz Dede adında da ödüllü bir romanı var. Yahya Akengin isimli yazarımızın. Böylece arkadaşlar Hisarcıları da bitirmiş olduk. Hisarcılar yine milli edebiyat zevk ve anlayışını sürdüren, onu modernleştiren bir topluluktu. Genel özelliklerinden bahsettik. En önemli isimlerden bahsettik.
Bundan sonraki konumuzda arkadaşlar ne yapıyoruz? Toplumcu şiir anlayışından bahsedeceğiz. Özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki toplumcu şiir anlayışından, daha sonra da Maviciler anlayışından, yani Cumhuriyet'in daha ileriki yıllarında toplumcu şiire örnek olan Maviciler topluluğundan bahsedeceğiz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Lütfen bol bol tekrar yapalım. Hoşça kalın.